Bugün pazartesi, hemen işe gitmem lazım. Bugün salı, çarşamba. Sabah bir dersim vardı, ona girdim. Tekrardan yeni bir güne hoş geldiniz. Bugün perşembe. Günaydın, bugün cuma. Sonunda hafta sonuna giriyoruz. Bugün cumartesi. Evet, bugün biraz süslendim. Bugün pazar. Bir haftanın sonuna geldik. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Asya. Bugün size bir hafta boyunca ne giydiğimi, dışarı çıkarken ne giydiklerimi göstereceğim. Suratımın haline kusura bakmayın çünkü artık hafta içleri makyaj yapmıyorum. Cildim bu hale girdiği için cilt bakımı yapıyorum. Cilt bakımına odaklandım. Her neyse, bakalım bugün ne giymişiz. Pazartesinden pazara kadar herhalde bu videoyu çekerim. Pazar veya cumartesi. O zaman videoyu başlatıyorum. Evet arkadaşlar, bugün pazartesi, hemen işe gitmem lazım. Biraz geciktim. O yüzden önce size ne giydiklerimi göstereyim. Bugün hava güzel ama yine de üstüme mont tarzı bir şey alacağım. Böyle buna görmüşsünüzdür belki Instagram'da. Şöyle bir üst. Bunlar böyle takım, yani takım olarak aldım ama ayrı ayrı da giyebiliyorsunuz. Böyle dikişli mikişli değil burası. Ondan sonra cima eteğim bu şey. <laughs> Çoraplarım yakıyor. Bunun altına Converse giymeyi planladığım için şu çorapları giydim. Etek, etek de bu şekilde. <laughs> Kıyafetleri nasıl size anlatabileceğimi bilmiyorum ama e, genelde bu eteğin üstüne bu üstü çok giyiyorum. Çok yakıştığını düşündüğüm için. Bu şekilde böyle kombinledim. Çanta olarak da bu çantayı almayı planlıyorum. Çünkü ki biraz geniş. İşe gittiğim için not defteri gibi bir şey var. Not tuttum. Götürmek zorundayım. O yüzden bu çantayı alıyorum. Hava bugün güzel ama akşam dönüşte biraz serin olabilir diye montu da gösteriyorum hemen. Mont olarak da bunu alacağım. Etekle çünkü uzun bir mont güzel oluyor. Bunu giyeceğim ama büyük ihtimal giderken bayağı bir sıcaklayacağım gibi hissediyorum. Makyaj yapmıyorum çünkü maske takıyorum. Hep makyaj yapıp maske taktığım, taktığım için yüzüm bayağı bir kızardı. Şu şekilde görebilirsiniz, kızarık oldu. Makyaj yapmıyorum. Makyaj yapınca maskeyi takıyorum. Maskeyi çıkartmıyorum. altı yedi saat o maskeyi takıyorum ve sürekli konuşuyorum. Cildim bir bu hale alınca dedim artık makyaj <laughs> yapmak yok. Maske taktığım için. O yüzden hafta içleri aslında makyaj yapmıyorum. Hafta sonları bir yere gidersem makyaj yapıyorum. Evet, maskeyi de taktık. Aslında biraz geciktim. O yüzden hemen çıkmam gerekli. Görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Bugün salı. Dün makyaj yapmıyorum demiştim işe giderken ama bugün yaptım. Çünkü işe gitmeden önce derse katılmam lazım. Artı bir küçük meetingim var. Ondan sonra işe geçeceğim için makyaj yaptım bugün. Dün şey fark ettim. Giydiğim kıyafetleri nereden aldığımı söylememişim. Dün aldıklarım herhalde bir Hongdae'de butikten almıştım. Üstü ve altı da aynı yerden almıştım. Ama hangi butik bilmiyorum. Emin değilim. Bugün şöyle giyindim. Göstereyim. Üstüme crop tarzı bir sweat ve paçaları bol şekilde bir pantolon. Terliklerim çok şekil değil mi? Üstümü de bir Hongdae'de yine bir butikten almıştım. Butik alışveriş çok yapıyorum. Ben Pull and Bear ve Bershka çok sevdim. Aslında o tarzda kıyafetleri daha çok seviyorum ama burada Pull and Bear ve Bershka artık yok, yok ettiler. Niye bilmiyorum.
Her neyse, bunu bir butikten aldım. Bunu da eight Seconds mı? Öyle bir Kore brandi, oradan aldım. Bu şekilde bugün biraz sade giyindim çünkü aslında hafta içleri birazcık dozunda giyiniyorum. İşe gittiğim için mecburi. Aa, üstüme ne montu giyeceğim onu bir göstereyim size. Dün size hava güzel demiştim ama akşama doğru hava soğudu. Bu siyah sık giydiğim bu montu üstüme atacağım. Ee, bir de derse dediğim gibi girmem lazım. Bir tane daha derse, o yüzden çantamı alacağım. Hangi çanta göstereyim? Çantamı hazırladım. Bugün böyle bir çanta. <laughs> Sophie, seni de götüreyim mi giderken? Hı? Gidelim birlikte. Çantam bayağı bir ağır oldu. Her neyse, gecikmeden çıkıyorum ben. Yarın görüşürüz. Bay bay. Günaydın arkadaşlar. Bugün çarşamba. Sabah bir dersim vardı. Ona girdim. Kamerada, aynada. Aynada yüzüm daha az kızarık çıkıyor. Kamerada bir tık daha fazla. Bu işi sevmedim. Her neyse, bugün de no makyaj günü. Direkt işe gideceğim için ve maske takacağım için bütün gün. Evet, bugünkü kıyafetlerimizi gösteriyorum. Aslında biniden başlayabiliriz. Bunu çok soran da olmuş. H and M'den bu bini. Bu üstü, bu üstü de H and M'den aldım. Aynı gün almadım ama farklı günlerden almıştım. Pantolonu da Zara'dan aldım. Çok güzel. Mom's Jean. Yüksek bel. Burada size yeni dövmemi göstermek istiyorum. Dövmem nasıl arkadaşlar? Çok güzel değil mi? <laughs> Gerçek dövme değil, sticker. Ama bunu görünce bir dövme yaptırasım gelmedi değil. Sticker, gerçek değil bu arada. Bugün hava gerçekten güzel. Geçen günlerdeki gibi değil. Bugün daha sıcak. Bir on dört on beş derece. Akşam bir tık serin olur. O yüzden mont giyeceğim. Bu şekilde çıkmayacağım. Bugün bu çantayı takacağım. Burada bir tane daha böyle cebi vardı da onu çıkardım. Mont olarak bunu giydim. Bunu da bir butikten, sanırım bir butikten almıştım, evet. Çok tatlı crop top şekilde. Birazcık zamanım var. Ders bugün erken bitti. O yüzden yavaştan hazırlandım. Makyaj yapmayınca aslında hazırlanmak aşırı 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 hızlı oluyor. Sadece kıyafetleri giymeniz yeterli oluyor. Böyle çarşamba günün outfit'i buydu. Sizlere yapıyorum. Evet, günaydın. Tekrardan yeni bir güne hoş geldiniz. Bugün perşembe. Her zaman olduğu gibi bu sabah da dersim vardı. Sabah dokuzdan. Şu an saat on iki oldu demeyeyim de. Biter bitmez kalktım. Kıyafetimi giydim. Bu arada yeni ojelerim. Ekrana yakalanmışken şöyle göstereyim. Tırnaklarımı geçen çıkardım. Belki fark etmişsinizdir. Dün salı günü falan çıkardım herhalde. Çıkarma sebebim de bir tanesi banyo yaparken düştü bir anda. <laughs> Çok böyle diye düştü. Dedim bir tanesi çıktıysa diğerleri kalır, çok çirkin olur diye diğerlerini de çıkardım. Bir çıkarınca biraz tırnağımın üstü birazcık kimyasal şey olduğu için birazcık böyle aşınma gibi bir şey oldu. O yüzden ah, ah! Konuşurken ne yaptım? Aa, iyice kurumamış herhalde. O yüzden bir süre yeni tırnak yaptırmayacağım. Sonra yaparım. Neyse, bugünkü perşembe günkü e, look'umuza gelelim. Ne giydim bugün? Evet, içime sade bir tane bu şekilde beyaz bir uzun kollu üst giydim. Bunu Pull and Bear'den almıştım. Güney Kore'de Pull and Bear ve Bershka daha kapanmadığı sıralarda. Hatta kapanmasından birazcık kala, biraz zaman kala böyle almıştım, satın almıştım bunu. Bu üstümü de şöyle göstereyim. Bu üstümü de Zara'dan almıştım. Hatta bunu bir vlogumda alırken göstermiştim. Unutmuşum bunu aldığımı. Bugün fark ettim. Aa dedim, bu var, bunu giyeyim bari. Hatta bunu bazen böyle tight'larla falan sadece üstümü kapatıyorum. Öyle giydiğimde de güzel oluyor. Bugün bu şekilde ceket tarzı giydim. Altıma da hmm, deri bir pantolon. Bayağıdır giymiyordum. Bugün hava kapalı, akşam da serin duruyor. Zaten bu şekilde çıkacağım. Deri pantolon güzel olur diye altına büyük ihtimal bu terliklerle çıkarım. <laughs> Spor, spor ayakkabı giyerim büyük ihtimal. Evet, spor ayakkabı giyerim. Ve çantada bu. Bu çantayı, aa, bu çantayı geçen nereden aldım söyledim. Cino'nun doğum günü hediyesiydi bu. Charles Kate'den. Markayı seviyorum. Bu markadan cüzdanım da var. Aslında Jino dedi seç nereden alayım dedim, buradan al. Çantada bulduk. Aynen bu şekilde. Ama her zaman kıyafetlerimde en güzel olan yer terliklerim diye düşünüyorum. Sizce de öyle değil mi? Bugünkü lookum böyle. Yarın cuma günü görüşürüz. Günaydın. Bugün cuma. Sonunda hafta sonuna giriyoruz. Sabah oldu. Her zaman olduğu gibi derse girdim. Ders bitti. Hızlıca hazırlandım. Bugün birazcık çok azıcık makyaj yaptım ve işe gitmeye hazırım. Bugün de ne giymişiz? Onlara bakalım. Üstüme bu pembe böyle sweatshirt. Sweatshirt? Evet, uzun bu sweatshirt'i giydim. Bunu ben bayağı <laughs> uzun zaman önce almıştım. Sen de bakarken tırnaklarımla çok uyumlu olduğunu düşündüğüm için bunu giymek istedim. Bugün hava da çok güzel. E, bunu ben nerede? Bunu ben Pull and Bear mı? Bershka mı? <laughs> Etiketine bakmamışım. Bir saniye. Tamam, baktım. <laughs> Bershka'dan almıştım. Kore'deyken Bershka'dan almıştım. Türk Bershka'sından değil. İçime bir şöyle beyaz uzun kollu bir üst giydim. Daha güzel duruyor ve e, çünkü mont almayacağım hava güzel diye. Belki bir tık akşamleyin serin olur diye şöyle bu yüzden içine bunu giydim. Bugün pantolon olarak yine bu Zara'dan aldığım pantolonu giymek istedim. Buraya mom's jeans yakışıyor diye. Azıcık da şöyle yırtık e, havalı duruyor o yüzden. Siyahını giysem giymek istedim. Bu, buna benzer bir siyahım daha var ama yırtıkları biraz fazla. Onun için daha hava evet erken erken. O yüzden pantolonu yine bu Zara'dan aldığımı giydim. Bu çantamı yine alacağım. Çünkü dün işte geçen çarşamba ve perşembe günü taktığım o Charles Kate Gino'nun aldığı çanta çok güzel ama içi küçücük. Bugün not defteri falan götürmem lazım. O yüzden bu çantayı alıyorum. Bugünün look'u da buydu. Yarın büyük ihtimal hafta sonu olduğu için biraz daha süslenip biraz daha makyajlı halimi görebilirsiniz belki. Yarın görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün cumartesi. Evet, bugün biraz süslendim çünkü Defne ile buluşacağız. Aa, Defne'nin bugün değil dün doğum günüydü ama doğum günü için buluşacağız. Bir şeyler yiyeceğiz. Belki piknik falan yaparız. Bugün ne giydim? Bugün full makyaj yaptım bu arada. Gözlerimi hafif böyle mor yaptım. Kirpiklerim gittiği için hafiften şurada line, eyeliner çektim. Yani ayrı ayrı çok tanıtmama gerek kalmayacak çünkü elbise giydim bugün. Bu tarz bir elbise giydim. Bu elbiseyi nereden almıştım? Etiketine bakmadım. <laughs> Dur şimdi. Kore markasıydı. Neydi? Bir saniye, etiketine bakmam lazım. Evet, baktım geldim. Top ten'den almışım. Kore markası diye biliyorum. Çok emin değilim. Öyle. <laughs> Bu kadar. Ayakkabı olarak Converse giymeyi planlıyorum. Şu an hava güzel gözüküyor. Yarı bulutlu gözüküyor. Yine de montumu alacağım. Hangi montumu alacağım ve çantamı da göstereyim. Şu giydiğim uzun montu almayı planlıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Üşürüm diye. Ve çantam bu. Bugünün look'u bu şekilde. Geç kalmadan gidiyorum ben. Yarın görüşürüz. Sophie sana da bay bay.
Merhaba arkadaşlar, bugün pazar. Bir haftanın sonuna geldik. Ee, bugün Güney Kore'de <clears throat> White Day. Bir saniye. <clears throat> White Day şey oluyor. Sevgililer Günü. on dört Mart Sevgililer Günü gibi bir şey Korelilerin. Erkek arkadaşlar kız arkadaşlarına çikolata, şeker falan alıyor. O tarz bir gün. Ee, Cino'yla normalde bugün başka bir planımız vardı ama akşam onun bir toplantısı gibi bir şeyi var. Benim de e, <laughs> ödevim var. O yüzden bugün sadece yemek yiyip kafeye gidip sonra ayrılacağız. Aslında başka bir planımız vardı ama onu haftaya erteledik ve o planımızı videoya çekmeyi planlıyorum. Eğlenceli bir şey olacak çünkü. Her neyse, bugün de e, ne giydim onu göstereyim son olarak. Aa, böyle beyaz bir sade bir elbise giydim. Altına böyle siyah bir topuklum var küçük. Onu giymeyi planlıyorum. Yani birazcık yükselince elbise daha güzel duracağını düşünüyorum. Elbiseyi de ben Zara'dan almıştım. Bir tık hava daha güzel olunca bunu sık sık giyebilirim. Çünkü hem rahat hem böyle üfür püfür. <laughs> Yaz olunca biraz bir tık ince. Yavaştan hava güzelleşiyor bu arada. Akşamleyin bir çok fazla soğuduğu oluyor. İyileşiyor. Artık Nisan'a geliyoruz. İyileşsin bir zahmet. Böyle. Bugünkü lookum bu kadar sade. Sadece bir elbise, altına bir topuklu ayakkabı giyeceğim. E, montumu alacağım ve çantamı alacağım. Ve bu yüzüklerimi, her zaman taktığım gümüş yüzüklerimi taktım. Küpemi taktım. Makyajımı yaptım. Bu kadar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Umarım becerebilmişimdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
I don't wanna let you down.